Herkese merhaba. Şimdi size nokta atışı tedavisi nedir ondan kısaca bahsedeceğim. Nokta atışı tedavisi biz omurilikte veya boyun fıtığına bağlı sinir sıkışması nedeniyle oluşan ağrılar için uyguladığımız en temel yöntemlerden bir tanesi. Ve bunları biz girişimsel ağrı tedavi yöntemleri arasında en alt basamakta olan ve bu tür ağrı ile ilgili problemlerle karşılaştığımızda ilk uyguladığımız yöntemlerden bir tanesidir. Şimdi bu tedavi yöntemimiz neden nokta atışı diyoruz? Omurilikte birçok bölgede fıtık oluşabiliyor. Dolayısıyla genel bir yaklaşımdan ziyade fıtığın oluştuğu yere hedefe yönelik olarak bir enjeksiyon yapılması anlamında maksadıyla aslında nokta atışı söyleniyor. Yani bir lazer tedavisine veya bir epiduroskopiye veya başka bir girişimsel yönteme nokta atışı tedavisi demek doğru değil. Nokta atışı dediğimiz olay biraz önce söylediğim gibi sinirin, fıtığa bağlı bir sinirin sıkışmasıyla oluşan ağrıların tedavisinde o bölgeye ilacın verilmesi yöntemidir. Herkese ağrısız sağlıklı günler dilerim.